Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Er-ruknur rabi'u, dördüncü rükün, el-imanu bir rusul, Rasullere iman. Ehl-i sünneti vel cemaati yu'minune ve ya'tekidun. Ehl-i sünnet vel cemaat inanır ve itikad eder ki hem de itikaden cazimen, kesin bir inanışla bi enne Allah Teala, Allah Azze ve Celle ersele ila ibadihi, kullarına ne göndermiş? Min saffetil halki, mahlukatının o seçkin kullarından rusulen resuller göndermiştir ki mübeşşirin, müjdeleyiciler ve munzirin, uyarıcılar olmak üzere. Ve duaten, davet etmek için de ila dinil hakkı, hak dine davet etmek için de rasuller göndermiş. Li hidayetil beşeriye, beşeriyetin hidayeti için. Ve ihracihim, ayrıca onları çıkarsınlar diye mine zulümati, karanlıklardan ile nuri, insanları aydınlığa çıkarmak için. Fekânet davetuhum, onların davetleri aslında ne idi? İnkâden lil umem, ümmetleri kurtarmaktan ibaretti. Mine şirki vel vetheniye, şirkten ve putperestlikten. Ve tathiran, ayrıca onların daveti bir temizlik amacı güder. Lil müştemaati, toplumları mine tehallül, çözülmeden ve yozlaşmadan, vel fesadi, ve de fesattan temizleme ve arındırma işlemidir. Ve ennehum, onlar ki bellegur risalete, evet risaleti hakkıyla tebliğ ettiler. Ve eddu el emanete, ve emaneti, o Allah'tan aldığı hakikatleri eda ettiler. Ve nesahu umemehum, ümmetlerine nasihat ettiler. Ve cahedu fillahi hakka cihadihi, Allah'ın yolunda hak bir cihad ile mücadele ettiler. Fehum, onlar masumune minezzelel, hata yapmaktan masum ve münezzehtirler. Fi tebliği risalatihim, risaleti tebliğ görevini eda ederken. Değil mi? Risalet noktasında Allah'tan aldığı emanetleri insanlara tebliğ etme noktasında masumdurlar. Yani bu konuda herhangi bir problem yaşanmamıştır. Allah onları bu tür hatalardan muhafaza etmiştir. وَقَدْ جَاءُوا بِدَلَائِلِ, onlar neyle geldiler? Bidela, bidelaile bahiratin, apaçık delillerle. Tedullu ki bu deliller de ale sıdkihim, onların doğruluklarına delalet ediyor. Bu delillerle de gönderildiler. Ve ehl-i sünneti vel cemaati, ehl-i sünnet vel cemaat la yufarrikune, ayrım gözetmez. Beyne ahadin miner rusul, rasuller arasında. Ve men kefara bi vahidin minhum, her kim onlardan bir tanesini inkar ederse fakat kefara billahi teala, Allah'ı da inkar etmiştir. Ve bi cemi'ir rusul, bütün rasulleri de inkar etmiştir. Kâlallahu Teala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne yekfurûne billahi ve rusulihi. Allah'ı ve rasullerini inkar edenler ve yuridûne en yuferrikû, ve de ayırmak isteyenler beynallahi ve rusulihi, Allah ile rasullerinin arasını.
Ve yekulune, bir de şöyle diyenler. Nu'minu bi ba'din ve nekfuru bi ba'din. Nu'minu bi ba'din. Biz bazısına iman ederiz ve nekfuru bi ba'din. Bazısını da inkar ederiz. Ve yuridune, ve şunu murad edenler. En yettehizu, edinmeyi neyi? Beyne zâlike sebile. Bunlar arasında bir yol tutturmayı da murad edenler var ya. Ulaike, işte bunlar humul kafirun hakkan, hakikaten işte gerçek kafirler bunlardır. Ve atedna lil kafirine, biz o kafirler için hazırladık azaben, öyle bir azap ki muhinen, alçaltıcı bir azap hazırladık. Vellezine amenu billahi ve rusulihi, Allah'a ve Resullerine iman eden, ve lem yufarriqu beyne ahadin minhum, onlardan hiçbirinin arasını ayırmayan, ulaike, işte onlar, sevfe yutihim ucurahum, Allah onların ecirlerini, mükafatlarını sonra verecektir. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah gafur ve rahimdir. Ve kad beyyenallahu Teala, Allah Azze ve Celle beyan etti fi kitabihil, kitabında el hikmete, hikmetini beyan etti. Min bi'setir rusulil kiram. O değerli rasullerini göndermesinden muradının, bundan hikmetin ne olduğunu beyan etti. Aleyhimussalatu vesselam, Allah'ın salatu ve selamı o peygamberlerin üzerine olsun. Fekale Teala, ve buyurarak bu konu hakkında Rabbimiz şöyle kelam buyurdu. Rusulen mübeşşirin ve munzirin, müjdeleyici ve uyarıcı rasuller olarak. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ, ki insanlar için alallahi, Allah'a karşı olmasın hüccetun, bir hüccetleri, bahaneleri olmasın diye. Ba'de rusul, rasullerden sonra Allah'a karşı insanlar bir bahane üretmesinler diye müjdeleyici ve korkutucu, uyarıcı rasuller göndermiştir Allah. Ve kânallâhu azizen hakîme. Allah azizdir, hakimdir. Ve ehl-i sünneti vel cemaati, ehli sünnet vel cemaat yu'minune, inanır ki bi enne cemi'ar rusul, bütün rasuller yed'une, davet ederler. Li aslin vahidin, tek bir asla, tek bir esasa, tek bir hakikate. Buna davet ederler ki o huve tevhidullahi, Allah'ı tevhid etme gerçeğidir. Fil ibadeti, ibadette. İbadette Allah'ı birlemeye davet ederler. Tabii ki rububiyetinde, isim ve sıfatlarında buna dahil olacaktır. Ancak peygamberlik aslında insanları Allah'ı gelin ibadette birleyin denilmek için kurulan bir müessesedir.
Daha önceki derslerde gördük ki rububiyet tevhidi ve bunun delaletleri insanın fıtratında bile mevcut. Değil mi? Aklını yitirmeyen selim akıl sahipleri de düşündüğünde bazı gerçekleri idrak edebilir rahat şekilde. Ama peygamberlerin gönderiliş gayeleri, yani özellikle Aleyhisselatü Vesselam'a baktığımızda, değil mi? Yağmuru gökten indirenin, onunla rızıklar bitirip mahlukatı ihya edenin, onlara hayat verenin Allah olduğunu ikrar eden bir topluma gönderildiğini, buna rağmen onları tekfir ettiğini görmekteyiz. Demek ki peygamberlerin görevi yağmuru yağdıran, kişiyi öldüren ve diriltenin Allah olduğunu ispatlamak ve buna davet etmek değildir sadece. Peygamberlerin asıl görevi buna rağmen Allah'a ortak koşanları uyarmak, Allah'a ibadetle birleyip tevhid edeni ne yapmaktır? Müjdelemek içindir. Resuller daha çok en önemli vazife olarak bu sorumluluğu yüklenmiştirler. وَالنَّهْيُ عَنِ şirki. Onların bir görevleri de tevhidi ispat ettikten ve yerleştirdikten sonra şirkten aynı şekilde nehyetmek. Tabii ki yani bu zaten tevhidin birlikte yapılacağı bir vazifedir, görevdir. Tevhidle beraber yine şirkin nefyedilmesi. Fel İslamu dinu cemi'il enbiya. Dolayısıyla İslam bütün enbiyanın, bütün nebilerin dinidir. Ve in tenevvaat şerai'uhum. Onların şeriatleri her ne kadar çeşitlense de, değil mi? Mesela Resulullah Aleyhisselam'a verilen emir ve yasaklar Musa ve İsa Aleyhisselam'a verilen emir ve yasaklardan farklılık arz etse de bir muktada ez-zurufi, neyin muktezasına, gereğine göre ez-zuruf şartların vel hacati ihtiyaçların durumuna göre çağdan çağa, toplumdan topluma emir ve yasaklar değişiklik gösterse de ve la yekbelullahu celle ve ala Allah azze ve celle kabul etmez min ibadihi kullarından dinen din olarak gayrahu İslam'dan başkasını da kabul etmez. Kâle Teala ve lekad ba'athna şüphesiz biz gönderdik fi kulli ümmetin her bir rasule e, affen her bir ümmete rasulen bir rasul gönderdik. Ne diye? En ya'budullâhe Allah'a ibadet edin ve citenibu tağut tağuttan ictinab edin, uzak durun diye. Değil mi? Tağutun ne olduğunu bilmekteyiz. Kulların Allah'a karşı hadlerini aştığı her türlü yönetici, tabi olunan, liderlik yapan bunların tamamı razı oldukları halde tağutturlar. Yani eğer bir kul Rabbine karşı herhangi bir şey vesilesiyle taşkınlık yapıyorsa o kendisiyle taşkınlık yaptığı şeyin adı eğer bu işten razı ise tağuttur.
Neden rıza şartını koştuk? Çünkü Hristiyanlar da İsa Aleyhisselam'ı kullanarak Allah'a karşı taşkınlık yaparlar değil mi? Onun ilahın oğlu olduğunu, üçün üçüncüsü olduğunu söylerler. Ancak İsa Aleyhisselam bundan, tabii ki onu bundan tenzih ederiz. O bundan razı olmadığı için tağut kavramını böyle bir zat hakkında kullanamayız. O halde tağut kimdir? Kullar Allah'a karşı haddini aştığı halde bunu bile bile bu işe gönüllü ve rızayla alet olanlardır. Allah'ın dini dışında bir takım kurallar ve şeriatler koyup insanları Allah'ın yolundan saptıran, Allah'ın hükümlerini değiştiren, insanları Allah'ın dininden alıkoyup kendi koyduğu kural ve kanunlara göre yönetmek isteyenler de herkesin bildiği gibi nedir? Tağuttur. Eğer bu işten razıysa, bu işi gönüllü olarak yapıyorsa ki zaten genelde de böyle olur. Değil mi? وَقَالَ تَعَالَى وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ Senden önce göndermedik min rasulin, hiçbir rasul göndermedik ki illa mutlaka nuhi ileyhi ona vahyetmişizdir. Ennehu la ilahe illa ene, benden başka ilah yok diye vahyetmişizdir. Fa'buduni, o halde bana ibadet edin diye onlara vahyetmişizdir. وَلَقَدْ أَرْسَلَ اللّٰهُ تَعَالَى رُسُلًا وَاَنْبِيَاءَ Şüphesiz Allah rasuller ve nebiler göndermiş. Kethirine minhum, onlardan pek çok peygamber vardır. Men zekerahum lena. Kethirine minhum, onların pek çoğunu men o kimselerden zekerahum lena bizlere zikrettiği vardır. Fi kitabi kitabında adını andığı var. Ev ale lisani nebiyyihi ya da Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin lisanıyla bize haber verdiği, zikrettiği kimseler var. Ve minhum, onlardan men öyle nebiler var, peygamberler var ki lem yuhbirna anhum. Allah azze ve celle ve Resulü onlardan bize haber vermemiştir. Kâle Teala. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ Şüphesiz senden önce de Rasuller gönderdik. Minhum onlardan men bazıları var ki kasasna aleyke onların kıssalarını sana anlattık. Ve minhum yine onlardan men bazılarının lem naksus aleyke kıssalarını sana anlatmadık. Ve mâ kâne li rasulin mümkün değildir bir peygamber Resul için en yetiye bi ayetin herhangi bir ayet getirmesi kendi kafasından, kendi muradıyla illa bi iznillahi Allah'ın izni olmadıkça herhangi bir peygamberin herhangi bir mucize ve ayet getirmesi de mümkün değildir. Bu ayet bize şunu ifade eder. Nebi ve Rasuller sadece adlarını bildiklerimizle sınırlı değildir. Allah Azze ve Celle kimilerinin kıssasından size haber verdik, kimilerinden ise vermedik buyurmakta. O halde İslam ümmeti olarak yani Resullere iman hususunda icmali anlamda ne deriz? Biz adını bildiğimiz veya bilmediğimiz Yüce Allah'ın peygamberlerine, peygamberlikleri hususunda iman ederiz. Değil mi? İcmali anlamda böyle. Özelde ise adı zikredilen, peygamber olduğu bize haber verilen naslarda katı olarak böyle olanların da peygamberliğine iman ederiz. Bunlardan birini inkar etmek, diğer bütün peygamberleri inkar etmek gibidir. وَالَّذ۪ينَ وَرَدَ أَسْمَاؤُهُمْ isimleri varid olanlar fil Kur'ani, Kur'an'da isimleri geçenler hamsetun ve işirûne rasulen ve nebiyyen. yirmi beş tane Rasul ve Nebidir. Bu yirmi beşi Kur'an'da adı geçer. Ve hum Adem, Ebul Beşer, insanlığın babası Adem Aleyhisselam, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakub, Yusuf, Şuayb, Eyyub, Zülkifl, Musa, Harun, Davud, Süleyman, İlyas, Elyesa, Yunus, Zekeriya, Yahya, İsa, Muhammed, Hatemul Enbiya ve Rusul, peygamberlerin ve rasullerin sonuncusu olan en son Muhammed Aleyhisselam. Salavatullah ve selamuhu aleyhim ecmain. Allah'ın salatı ve selamı hepsinin üzerine olsun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.